Hepinize merhabalar, ben Merve Engin. Bugün Hidden Agenda'nın dördüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Geçen bölümde çok değişik şeyler yaşamıştık. İzlemeyenler varsa şuraya bir yere koyarım. Buraya bir yere koymazsam da açıklama kısmına koyarım. Hemen şöyle başla diyoruz. Ve hikayemize devam ediyoruz. Vallahi geçen bölümde tuzakçının bahsettiği bir ortağı vardı. Yetimhanede arkadaşı varmış. O da onun ortakmış. Bir şeyler yapıyorlarmış. Beraber insanları öldürüyorlarmış. Biz inanmamıştık avut, avukatken. Avukatken. Ama e, Becky bu. E, polis Becky. E, bunun bir ortağı var, polis arkadaşı. Yani iş yerinden arkadaşı. Onun olabileceğini düşünüyoruz. Şimdi galiba e, Calvary diye bizim gıcık olduğumuz ama iş yerinden bir arkadaşımız vardı polis. Onun öldüğü eve geliyoruz galiba. Ben doğru mu?
eight twenty-three p m, revisiting the crime scene of Detective Jack Calvary's murder.
Heh. Her şeyi ses kaydına alıyoruz. Bildiğiniz üzere patladığı yere geliyoruz.
Gonna have a closer look at the bedroom first. It's not that big of a place, but I always have to wonder if the forensic team missed something.
Ya lütfen hayır. Dur bunu bana... Aha, biri burada. Tamam tamam sütten. Heh, iki taneydi bulduk, tamam. Ya telefondan olduğu için bazen algılamıyor.
Ugh.
Yapamıyorum.
Bloody mess. Marks spread outward on the headboard from the, um, the origin of the blast. Explosion was highly directional. If Simon did know about the bomb, it's possible he could have avoided serious injury. Forensics confirmed that the bullets were fired from Calvary's gun.
Aa.
But why?
Kafa karıştırıcı yapmışlar ama ben Simon'dan baştan beridir şüpheleniyorum. Ee, belirtmedim çünkü olayı anlamamıştım. Ama geçen bölümden beridir gerçekten şüpheleniyorum onun olacağına dair. Ama belki o oyun bizi fake'e getirebilir, bilemiyorum. Ay, inşallah buradan zarf devresi çıkmaz ha. Genelde hep öyle olur çünkü birisi incelemek... Açmayacağım ağzımı arkadaşlar. Bir de aşırı karanlık yapılmış bir oyun. Silahına davran kızım. Dikkat değil. Git. Biz sadece tercihleri yapıyoruz bu arada. Ah, başardık. Aha, o adamı yakaladık. <gasps>
I can explain.
Yeah, well, you damn well better.
I will. I will, just... Could you...
Start talking.
Avukat mı yapmış?
I needed to know.
Know what?
About you.
What were you trying to find out?
I know you and Calvary had issues.
It's putting it mildly.
That's exactly my point. The inquiry?
Neden bana söylemedin?
Jesus Christ. You too?
I have to look at this from every angle, Becky. You know that. If you wanted Calvary out, then you could have used Finn's confession to pin it on the trapper. That's opportunity and motive.
You're right. And so is this right now.
Oh my God. Oh God, please. Please, Becky.
Felicity. Who am I? Who? For you, for you to think that I could do this.
I'm sorry. Oh, I'm sorry. I'm sorry.
Lanet gelmesin. Herkes mi bizden şüphelenir ya? Aha! Ha, ikinci bölümü anca bitirdik.
Okay, that's the end of part two. Hit the box when you're ready to move on.
Arkadaşlar e, neden çok tepki vermiyorsun diyenleriniz olabilir. Çünkü az önce ben e, P U B G videosu çekeyim dedim. Fakat hilecilerin denk gelmesinden, telefonumun kaydetmemesinden dolayı birazcık moralim bozuk. Ama olabilir. YouTube hayatında böyle şeyler yaşanabilir. Devam et dedim ve evet, Temple Bar'a geldik. Saat yirmi kırk beş. Finn'in idamına on üç saat kalmış. Finn'in idamına kadar gerçekleri bulmamız gerekiyor. Ee, belki Finn'in bir ortağı var.
I went back to the crime scene to see if forensic missed anything, but came up empty.
Ha.
Wait, did they clear you for that?
Yani bizi tam aklamadılar aslında.
Uh, not exactly.
<sighs> Jesus, Becky.
What?
Any evidence you found will be inadmissible.
Uh, well, it's still a lead. I did some digging on Simon Hillary.
What do you mean?
I kinda took a peek at his personnel file.
Took a what?
Then I found his high school yearbook online.
Becky, are you sure that's a good idea right now?
Kibirli de olmak istemiyorum da karşı koyalım ya. Tabii ki de.
Sometimes you gotta break a few eggs.
What'd you find?
I found Simon Hillary.
So?
That's Simon Hillary.
Wait, are, are you saying our Simon is not the Simon?
What if he stole this guy's identity?
But how?
The timeline fits. They'd be about the same age.
Evet.
And look, you can see a resemblance. Adam supposedly died in the fire, then pretty soon after, Simon Hillary starts his training. He's been following me since the briefing.
Bak her şey birbiriyle uyuşuyor.
Simon? Or Adam, I guess?
Yeah. He knew I'd be looking into old cases, and that with enough digging, they'd lead me right to him.
Damn it.
Akıllıca davrandı bu yüzden.
I'm not sure if there's enough here yet for a warrant.
Bence yakalayabiliriz bu adamı.
I know, but I can get this guy.
İyimser olalım.
We can get this guy. With your help.
Okay, let's not get ahead of ourselves. Let's just lay it all out first.
Tabii. Her şeye bakacağız ki güveneceğiz.
Thanks. When Calvary was investigating the Trapper five years ago, he had one big blind spot. Prostitutes. The first target, the Undertaker. Met with a hooker the night he was killed.
Evet.
Father Rominsky had a thing for hookers. I wish we could find the hooker that was with Calvary. That'd at least be a place to start. If it is Simon, maybe he's using a hooker to lure his targets into a premeditated murder site. I just...
Aa evet bak doğru diyor.
I don't even know what to think anymore. I feel like everyone is out to get me.
Doğru, haklısın.
Don't worry, Detective. You're safe with me.
<laughs> Çok bak böyle geçti ne ya. Vallahi açıkçası ben sana da pek güvenemiyorum ama.
No one's ever safe in this town. Simon knew Jonathan Finn started talking, and, and then he killed Calvary because he knew everyone would immediately suspect me.
Kadını bozduk ya, elinde şeyiyle bırak. Heh, bu şekilde.
Throw them all right off the scent.
Aynen öyle.
Christ.
Doğru dedi.
He's been right in front of our face this whole time. What? Felicity, what?
Well, a search warrant for Simon's house is out of the question. But there is another way.
Like?
Biz
He knows you, so you could call him up for a drink, and while he's out here and you've got your eyes on him,
Seriously? You want to break into his house?
well,
Felicity, that's illegal.
but we'd know for sure.
Hayır ya, böyle riskli bir işlere girmek istemiyorum. Zaten bizden şüpheleniyorlar. Bir de kalkıp böyle bir işin içine asla giremeyiz.
Felicity, I don't think either of us should be getting in that kind of trouble. There has to be another way.
My advice, sleep on it. Take all this to Sergeant in the morning.
Heh, bence çavuşa anlatalım.
So, do you still think I'm the trapper?
No, of course not.
Vallahi sağ ol. Bize karşı dostane oldun ama. Ve ona da güvenmiyorum çünkü vaktinde bir şeyler çeviriyor gibi oldu eğer yanlış anlamadıysam. Ah, telefon şa- şarjı mı bitti? Evet, şarjı bitmiş sanırsam. Ya inşallah bizim de başımıza bir şeyler gelmez bak ya. Çünkü Simon şüphelendi bizden eğer o oysa. Korkuyorum. Vallahi korkuyorum. Bir de telefonda yapamıyorum istediğim gibi.
Ya ha... Kim o? Aha. Vallahi yetiştirdim. Ah, yetiştiremedim. Ah! Simon. Ya yetiştiremedim. Elim kaydı ya. Lanet olmasın ya. Hayır. No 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 no. İlkine yetiştim. Çok hızlı gidiyor ya. Felicity Graves. Reis'in evi. yirmi kırk beş.
Hey, Lana.
Check your email now.
What email? Oh.
Whoever did this makes a compelling argument Marnie killed Calvary. Well, more than just Calvary. Play the audio.
Cannot believe the mouth on this Marnie chick. We gotta be careful, or she'll blow this whole operation.
What'd she say?
Threatened me. Us. All of us.
She's out of control.
Someone's been holding on to that for years.
Şerefsize bak.
Did you recognize the voices?
Şeyin sesi, Hillary'nin sesi ya.
No. Should I?
It's been confirmed.
Simon yani.
They're two of the officers killed by the trapper.
Damn, you know, Marnie's been acting pretty odd.
What?
I hate to say it, but it kinda adds up.
Marnie mi? Ya hayır ya kızım. Abi nasıl yetişmez elim ya? Bir de ötesine gittim. Üst üste geliyor aksilikler, çıldıracağım ya. Belki ben ay Elliot otele getirmiş Elliot. Finn idamını. Eyvah bizi de. Hayır ölmesin bu karakter. Lütfen ufacık bir hatadan ölmesin ya. Hayır ya. Sesler niye böyle? Eyvah bomba sesi geliyor. Dur ya hayır. Ya çok hızlı geçiyor süre, çıldıracağım. Kızım iyi misin ya? Lütfen kendine gel ya. Simon anladı ama bizim hareketimizi. Ulan Simon seni var ya.
What?
Nasıl bir şerefsizsin sen ya.
Oh, God. Judge Vanstone?
Bu kim?
Oh, fuck.
Aa! Aa, yargıcı bağlamış buraya.
Oh, my God. Oh, God.
Hayır.
What? What, what did she do to me? What did she put inside me, goddammit?
Kadın değil o ya. Şaşkın ol.
She? What?
It was a...
What? Who? Who's she?
Was a... A woman. A goddamn whore. What has she done?
Ay canlı canlı bu adamı dikiyormuş. Çıldıracağım ben, içine bomba koymuş adamın. Açma telefonu.
How's your head, Detective Marnie?
O, o işte.
They're coming for you.
Ses o. Ben niye?
They know you did it.
Pardon, pardon.
They know you killed everyone. There's no escape.
You're the trapper, Becky.
Hayır ya. Bak bizim agresif ol.
Who are you? Why are you doing this?
Adamı kurtarmaya çalış adamı.
I know it's you, Simon. Adam. I fucking know.
Impressive work. I'm almost sorry no one's gonna get to know how good of a detective you are. If you will notice, there is a small heartbeat tracker on Judge Vanstone's wrist.
Oğlum sen var ya benim elime geçersin.
It is synchronized to a cell phone that I have surgically implanted into his stomach. The phone is just a timer, but every beat of his heart knocks another second off.
Şerefsiz.
The faster his heart races, the quicker the clock.
Nasıl ayarlama yapmış ya?
Now, would you care to guess what happens when the numbers reach zero?
Adamı mı yaracağız?
Game over. For anyone in, say, uh, a hundred-foot radius, give or take. Which will most likely include all the police who are swarming in to arrest you right now.
Oo. A
Sometimes killing is the only option.
What?
Hayır, adamı öldürmüyorum.
You can try to run, but I can't promise you I'm not gonna pop that balloon a bit early.
Hayır, öldüremeyiz ya. Bombayı çözmeye çalışalım ya.
And there's enough explosives in there to level the whole floor.
Ya kapat telefonu be.
Jesus Christ.
Zaman kaybediyoruz ya.
I left your firearm for a reason. Stop his heart, stop the timer.
You can't be serious.
I can be whatever I want. You can be alive or you can be dead. That's your choice.
Ben senin ne olduğunu göstereceğim ama.
And the clock's ticking.
Ben senin ne olduğunu göstereceğim. Adamı kurtarmamız lazım. Hayır.
So what did he say? Are you gonna get me out of this?
Bu adamı kurtarmamız lazım. Lütfen kal şurada.
What did he say? Could you get me out of this, please?
Çıkarsak anlayacaklar, yoksa kalırsak belki bir şekilde kurtuluruz ya. Hayır. Adamı öldürmek için kalma. Hayır. Vurma. Vurma.
I'm really sorry about this.
Lan vurma, adamı vurma ya.
Shit.
Ya.
Shit.
No, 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 no.
Hayır. Ya hayır ya, yapma ya. Yapma, hayır, istemiyorum ya. Vurmayacağım, hayır.
Fuck. I can't.
Ya adamı... Arkadaş.
I can't do it. I can't.
Okay. Okay. Thank you.
Kalbin hızlı atmasın be, öleceksin ya. Sakin ol azıcık.
I need you to stay calm, okay?
Doğru. Tamam.
Stay very, very calm.
Adamı kurtarmamız lazım. Çünkü bu da şahidimiz olacak ve
Do you understand?
Why?
hakim adam ya.
What's happening? Oh, God.
Soğukkanlı saat. Tamam.
Why in God's name?
Shh. Please, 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 just stay, stay calm, stay calm.
I, I,
Adamın içinde bomba var anasını satayım. Nasıl sakin olsun ki, o da haklı. Tamam, sakin.
If the timer reaches zero, then we're both dead.
how much time?
Bu adamı kurtarmam lazım. Arkadaş iki dakika kaldı. Daha da kısa bir süre. Ben ne zaman bu adamı... Bol bol zamanımız var. Fazla zaman yok. Sakin. Bol bol dersem adam sakin olmaz.
Not that much. But the calmer, the calmer you are, the more time that we have to figure this out, okay?
Ya tamam, bırak konuşmayı.
So stay calm.
İşe gir ya. Oha, ne ara bir dakika gitti. Allah kahretsin.
So, if you take this phone out of me, it can't hurt me, right?
Vermez. Vermeyecek.
You gotta get it out of me.
Ameliyat et. Ameliyat, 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 ameliyat. Hiç. Hii. Hadi.
Ah, no, please.
Lüt.
Ah, I can't take it.
Hayır, hayır.
Ah, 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 ah.
Patlamayacak mı?
Come on. Oh, come on, come on, come on, come on, come on.
Hadi, hadi, hadi kızım. Hadi kızım. Yaparsın sen. Yaptın mı? Yaptın mı? Kurtardım. Ölmesin adam. Adam öldü mü? Öldüyse hiçbir manası yok şu an çalışmamızın. Adam öldü değil mi? Adamı yardık, nasıl ölmesin ki? Vallahi öldü adam.
You have five missed calls.
Tuttular iki saat.
Karl Carter.
Becky? God damn it, where are you?
Oh my God, Karl.
We got a tip you kidnapped Judge Vanstone, said you were at the Elliott Hotel. We gotta surround you.
Ha sen de inan anasını satayım ya.
I'm at the hotel, but you gotta help me. Please.
Ah. Uh, damn it, Becky. You got two minutes, then SWAT's coming in. That's all.
Allah belanızı vermesin sizin ya.
Carl, thank you.
Siz nasıl? Nasıl insansınız siz ya? Ulan Simon. Unutmadım oğlum bu yaptığını. Belki Marnie, evet. Allah'ım ya. Of ya. Adam öldü. Biz niye kurtardık ki o zaman ya? Niye kurtarmaya kalktık? Niye riske girdik?
Jesus. You're cutting it close there, Karl.
Ya kaçmasa, kaçmasa da olay sarpa saracak. Çok güzel. Ulan gene o arabada olabilir bak ya. Ya bizim avukatın yanına mı gitsek ya? Hı? Bir de o inanıyor bize şu an ya.
Shit.
Aha. Kızım yanlış bir şey yapma sakın. Nerelere geldik biz ya? Simon. Simon.
Freeze. Don't move! Don't move.
Niye ses sesleniyorsun ki? Direkt sık. Dur.
Huh. You got me.
Bir oyunu var gene bunun ya. Bir oyunu var. Lütfen vurulmayalım bak. Kibirli ol ya.
I've had enough of your shit.
Oh! <laughs> Tamam, tamam. Vur, vur şunu. Oh oldu sana be. Yan işte orada olduğun gibi. Oh! Ama gerçi gene suçu bize atılacak ya. Biz bunu nereden vurduk ya? Gerekirse senelerce hapis yatarım ama onu öldürdüğüme iyi ettim. Oh olsun sana. Bırak yani, yine vurmayacağım ya. Dön kızım arkana, yürü ya. Şey, bakma arkana. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu ilk defa izliyorsanız, kanala ilk defa geldiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.